Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. <coughs> Bugünkü çalışmamız korkularınızı yenmeniz için, olumsuzluklardan uzak kalmanız için ve geceleri rüyanızda kötü rüya görmemeniz için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Evinizde yatağınızın altına saklayın. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz profesyonel şekilde bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma yüz güzelliği dediğimiz şirinlik muskasıdır. Bu genelde bayanların kullandığı bir işlemdir. Nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bilgisayar çıktısı olarak bu kağıdı alın. 20-25 gün içinde hayatınızdaki birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha farklı işlemler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.